Çıktı ateşim indirelim mi?
Tabi tabi.
Bak bu sözlerin altta kalırsa senin o tabini tabini yerim. Durmadı kalbim dengine dengi. Gel sen de vur gel yakına. Eskide kalmış gülüm külüm namında kızsın sakın. Burada şey yapacağım abi. Hey, hey, hey.
Gel kalk.
Haklısın, haklısın. Bu deli amına koyayım ya.
Gel istiyorsan.
Lan deli.
Oğlum bak.
Tamam. Ben...
Oğlum bak atar yapma ha. Geçen bana attım. Sitede bak ne gördün.
Tamam bebeğim.
Cafer.
Of ananı avradını. Of, of. Kardeşim geçen verdiğin link vardı ya link. Üyelik bitmiş üyelik.
Lan sen böyle linkler mi?
Vermedim ben.
Hadi hadi yapın.
Ha.
Bade. Niye bana mesaj mı attın?
Yok yok mesajı tamam bakarız sonra. Bakayım BT şimdi. Allah! Kız ne oldu? Karo!
Neredesiniz lan?
Çok sıkıntıdayım Karo, kapat. Hareketlerine bak.
Sinirlendirme çocuğu.
Allah Allah. Oğlum sen atmadın lan, görmedim atsana.
Allah, Allah, Evet arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
İşte şu müziği şurada yaptık mı? Müziği şurada yaptık mı? Bakın.
Eyvallah eyvallah.
Müziği şurada yaptım bak. Bak şimdi.
Allah kabul etsin. Komiserim Allah kabul etsin.
Komiserim hoş geldin.
Aa, timpani. Bakın şuralar nasıl oldu?
Amirim hoş geldiniz.
Oh çal çal.
Ne oldu ya?
Az daha gitar atın burada.
Vallahi on numara on numara. Ben var ya şunu bir aksak atarım.
Bir dakika ben de şunu alayım.
Ben şuna bir oturam.
Ben de şunu alayım bir dakika. Keno.
Gel buraya.
Komiserler geldi. Dur la oğlum. Bak ittiriyor alıyor mu şuradan?
Sen bırak oradan, bırak bırak. Bırak.
Ne yapıyorsun? Ulan iyiymiş ha. Vallahi kolaymış. Evet. Hı. Biraz daha uçak gibi mi acaba? Ulan bu ana! Bu uçan şeylerden mi lan? Vallahi bu uçan şeylerden ha. <laughs> Lan hadi sürsene lan.
Keno çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor oğlum?
<laughs> Çalışmıyor.
<laughs> Sen yapacağın işi sokayım. Nasıl çalışmıyor lan?
Dur dur halletmeye çalışıyorum.
Lan oğlum şimdi polis zamlamasın, bunda elektronik sistem yok mu?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Bu Aytaç'ın arabası mı bu arkadaki?
Aytaç'ın arabası.
Neyse Aytaç. İnin kaçalım. Hadi Kenan görüşürüz.
<laughs> İşi.
Ya Aytaç kusura bakma, geri vites takılı kalmış da.
Senin geri vitesini sikeyim ya.
Ne yandı bitti lan?
Bitti diyorum, yandı yani.
Ne oğlum ne?
Aa! Lan lan!
Oğlum.
Ağlama oğlum, yaparız yenisini sana ya.
Lan abi ana yok baba yok karı yok kız yok al. Hepsi bu işte. Ha, gel. Gel kafama çık gel. Kafama çık.
Lan çocuğun sıfır arabasına ne yaptınız şerefsizler?
Dur lan dur, sakin ol, sakin ol bizim oğlan dur. Pardon, bir arabadan insene, bir arabanı çalar. I don't wanna hurt you. Aşağı gel bakalım.
Gel komiserim, bir tane de sen sık gel.
Çıldıracağım. Gözümden yaş geldi, nefes alamadım. <laughs> Komiserin gözüne.
Ya şerefsizi gördün değil mi, anamıza nasıl sövdü kaçtı?
Azer ağlama lan. Ağlama oğlum.
Yok ya ben namaz kılıyorum, şükür namazı.
Ağladım.
Bugüne de şükür ölmedik ya.
Ağladım.
Az.
Ulan! Ulan!
Abi ben de böyle diyordum, çarpa çarpa geldim o yüzden.
Amına koydun arabanı zaten.
Çarpmam da buradan nasıl geçireceğim, dur bakayım.
Geçmiyor abi, geçmiyor.
Buradan geçmiyor mu?
Yok.
Bunu o zaman köprü üstünden götüreceğiz, dur.
Tecrübelendik bu senede.
Buradan geçmeyecek galiba.
Bunu Allah, bunu köprü üstünden geçireceğim, dur.
Aynen öyle yap.
Buruk adam. Ya sen şeyi falan bilirsin. Keşkeki falan bilirsin.
Ana bilmem mi cavuruşluğunun oradan.
Ya Seninle biz seninle bir kızımız kaçıralım o zaman.
Allah Allah, tamam.
Lan daha.
Sen yoruğun kız kaçırmasını bilir misin? Pikabın arkasına bağladın abi. Kafasına poşeti geçireceksin, bir götüreceksin. Karın bile kime gittiğinde fark olmayacak.
Ne yapalım ya burada?
Radyatörünü en kısa zamanda değiştir. Ben açtım baktım, radyatörde çatlak var. O çatlak büyür, gırağa dönüşür. Gırağa dönüşürse daha bu araba soğutmaz.
Dayı bir şey soracağım.
Ben sana diyen. Söyle.
Dayı beni mi sikiyorsun? Ha sikeceksen şöyle döneyim.
Tıraşlıysa sikeyim.
Gel gel.
Lan ötüyor bu ötüyor.
<laughs> Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, dur.
İyi çalıştı.
Al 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 bin.
Çekil. Çek oturum kaldın Kenan. <laughs> Kenan çarpıldın Kenan. Anan baban sana demedi mi günah işlersin.
Bunu siz istediniz.
Ne kız?
Altını mı kaldıracaksın?
Tövbe tövbe.
Ne bileyim bunu siz istediniz diye ben desem şortu indiriveririm.
Nasıl?
Amanın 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 amanın.
Amanın. Nasıl gidiyor reklam işleri?
Güzel güzel kazandırıyor çok şükür.
Vallahi helal olsun. Altın meslek biliyor musunuz?
Beni bir zıplat çıkart şuraya ya.
Bana böyle cümleler kurmayın. Şükrü abi mesela dolar düşüyor abi.
Aleykümselam.
Geldi mi onun haberleri?
Abi dolar düşüyor ama bence tekrar yükselir o.
Düşecek geri mi yükselecek?
Aynen. O düşeceğini zannetmiyorum ya. Biz böyle 8'i falan bir görmeden rahat edemeyiz.
Amerika'da ne kadar dolar?
Abi Amerika'da çok farklıydı dolar. <laughs> Nasıl ne kadar? Biz hala aldığımız şeyi 6'yla çarpıyorduk. Mesela Ne diyor?
Babam ne diyor biliyor musun? Amerika'da mesela gideceksin diyor, Amerika'dan dolar alıp geleceksin diyor. Orada ucuz diyor. Onların parası diyor. Babamın mantığı mesela öyle.
O şey demek istiyor.
Çalışıyor.
Amerika'da kazanacağın dolar olarak geleceksin Türkiye'de.
Yok bildiğin TL ile gidip alacağım diyor.
Bayağı mantıklıymış. Bayağı mantıklı.
Sen de delirmişsin var ya.
Kolay gelsin gece hanım.
Teşekkürler.
Gececim kolay gelsin, o dediğinde rüya duymasın bir daha.
Şey,
Tamam çekicilik falan ama yani o kadar değil, oha yani.
Ya
Oha yani.
Ayıp, ayıp.
Tamam okey, çekicilik ne yapalım, Allah yaratmış.
Seni giydireyim.
Oha artık be.
Seni giydireyim mi ne demek?
Oha artık.
Ya dinle be.
Aa! Gördünüz mü?
Gece ne yaptın?
Çıkma teklifini kabul etmedim diye yumruk atıyor.
Canım, gel canım.
Ne diyorsun ya?
Çıkma teklifini kabul etmedim diye yumruk atıyor.
Araba yaslanın.
Gece ne?
Lan bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Abi sen bir çay koymaya gitsene. Sen bir çay koy abi. Abi bir çay koy ya.
Ben sana özel bir şey söyledim. Emre'nin rahatsızlığı var, rahatsızlığı var.
Onda şey var, gaz sıkışması.
Bir figür sıkışmış.
Figür de
Oğlum arkadaşlık şeyin yani.
Şurada bir yastık aldı.
Oğlum bu hediye hediye lan.
Bir dakika Kemal.
Bir de şurada bir yerde kumanda.
Buraya odaklan. En önemlisi.
Elin arkasına düşmüş.
Kanka bir de.
Kanka o zurnanın nereden çıktığını ben bile bilmiyorum.
Kanka şurası.
Bir de şuradan kumanda çıktı.
Kenan.
Merhaba evim, hoş geldin.
Hoş buldum. Yatağını toplamamışsın.
Aynen işte ne yapalım, öyle bekar hayatı. Böyle benim de işte şurada şey yaptım. Böyle bu tarafta şey var. Tuvalet. Lan kız! Kız! Gelmesin kız! Aa!
Bu tarafta şey var diyorsun.
Bu benim huyumdur ama hayır, ben öyle anlatıyordum yani.
Biraz önce çekiliyor mu?
Bak.
Deneyeceğim
Pembeyi sevmedim demiş.
Oğlum onun kesin demek ki geçen aydan şey. Aa pembesi, ben bu pembeyi hayatta değiştirmem. Emre baksana.
Kemal saçını pembe yapıyorsun o zaman değil mi?
Pembe yaptım <laughs> altı amına koyayım. Daha boyatamıyorum hala. Uf, oğlum var ya, benim olacaksın lan. Benim olacaksın lan. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Efendim polis bey. Ne yapayım, araba gidiyor yani. Kaç para? 5000 al.
Kim sıkmış lan?
O elini alır kıvırır götüne sokmazsan bak ben de yeter lan, şöyle pis hareketler yapma lan bana.
Gel haydi dediğini yap gel. Gel dediğini yap.
Ne? Sen kaç yaşındasın lan?
Sok.
Kaç yaşındasın lan?
Dediğini yap. Haydi gel dediğini yap.
Kaç yaşındasın lan sen?
Lan gel dediğini yap. Haydi sok kıvır elimi haydi.
Ha şimdi bak şimdi vuracağım ha.
Haydi.
Bak şimdi vururum, pis vuracağım ha.
Erkek misin lan sen?
Bak pis vuracağım şimdi ha.
Haydi göster erkekliğini.
Ulan ananı sik. Lan gözümü kırdık onu. Lan gözümü ne vuruyorsun lan?
Ne oldu lan? He? Ne oldu? Ananı sikeyim.
Seni amına koydum, öldürürüm seni ha. Akıllı ol lan. O değil abi.
Hangi?
Adam hasta etme. <laughs> Ulan ya. Komutanım.
Dur dur bakıyor, beğendi galiba.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Dur dediler.
Arkanı dön.
Dönelim.
Abi sana dedi bir yarrağı yedik.
Dönelim.
Yana dön. <laughs> Ulan siz ne adamsınız?
Yana.
Ulan.
Teşkilatın gerçek yüzünü görüyor musun? Taşşak geçtiler bizimle, taşşak.
Özetleyeceğim.
Özetle. Tek kelime ama. Bak yine cümle oldu. Kirven mi?
Kirven. Evet. O ne demek?
Kirven mi?
Bu hiç hoş olmadı yalnız. Anlam
sünnet olurken büllüğünü tutanlar var ya.
<laughs>
Ne?
Tamam, mantıken aranızda öyle özel bir ilişki olabilir ama bundan...
Öyle bir şey daha geçmedi de. Geçerse tamam. Evet.
Cidden mi?
Yok daha öyle bir şey geçmedi aramızda.
Nasıl bir şey?
Geçmedi geçmedi.
Yani kirve olacak kadar geçmedi.
Kirve ne demek ya?
Kızım kirve ne gözünü seveyim
Ya kirve şey işte hani erkekler hani sünnet oluyor ya.
Evet.
Sünnet olurken tutan işte.
Neyi tutan?
Yarrağı tutan. Yani ben daha nasıl açıklayayım ki? Ama Rüya sen de yani.
Denmez.
Ben nasıl açıklayayım? Blük dedim anlamadım.
Bilmiyorum ki onun anlamını.
<laughs> Kenan abim yazmış.
Ha yok lan o sen değilsin, o sen değilsin tamam.
Garu uza bak lan Garu.
Kaç basacaksın lan?
Oğlum 175 kapadı. Senin gibi NPC'nin ben amına koyayım, tamam.